Arkasından tintin gidiyor kocaman adam. Bakar mısınız? Allah Resulü'nün konuştuğu adamı yakalıyor pazarda, panayırda, şurada, burada, Ukaz'da, efendim, başka yerlerde. Tutuyor. Biraz önce seninle konuşan, sana bir şeyler söyleyen var ya, evet, o benim yeğenimdi, ben onun amcası olurum. Sakın inanma, yalan söylüyor. Şimdi tam da bugünkü uydurulmuş dincilerin kafasına geldik mi? Amcasından iyi mi bileceksin? Ben de babamla din konusunda hiç anlaşamadım. Hiç. Aynı yerde değildik. Aynı şeye de inanmadık. Şimdi babasından iyi mi bileceksin? Amcasından iyi mi bileceksin? Kafaya bakar mısın? Amcasından iyi mi bileceksin? Hadi bakalım. Amca arkasında tintin geziyor. Yeğenini amcasından iyi mi bileceksiniz arkadaşlar? Amca ne diyor, yeğen diyor, ne diyor onu bir de duy. Sen ne diyorsun amca? Sen ne diyorsun baba? Sen söyle bakayım ne diyorsun? Bu ne diyor, sen ne diyorsun? İkiniz de konuşun, bir dinleyelim. Ondan sonra tartalım. Vicdan terazisinde tartalım. Akıl terazisinde tartalım. Allah terazisinde tartalım, değil mi? Baba olmak, amca olmak, evlat olmak artı puan mı? Bir insanın hakikatte olmasının garantisi mi? Yok, hiç değil. Her şey olabilirsiniz ama adam olamayabilirsiniz. Her şey olabilirsiniz ama adil olamayabilirsiniz. Her şey olabilirsiniz ama hakta olamayabilirsiniz.